Osman Pazarlama, aşık olduğu kızla evlenebilmek için başarılı bir iş adamı ve zengin olabilmeyi hedefleyen Osman Şaşmaz'ın hikayesini anlatıyor. Sevdiği kızın babasına kendini ispat etmek için türlü maceralara atılan Osman'ın en büyük yardımcıları sağ kolu Erkan ve aile dostlarının kızı Songül'dür. Devamlı yeni ürünler tasarlayan ve bu ürünleri girişimcilik dünyasına kabul ettirmeye çalışan Osman'ın piyasaya sunduğu çalıştırdığı ürünlerin farklı olmasının yanı sıra bir o kadar da komik olması hiçbir yatırımcının ilgisini çekmezken bu zorlu süreçte zenginliğin aslında çok da uzakta olmadığını anlayacaktır. Şimdi de oyuncuları ve hayat verdikleri karakterleri tanıyalım. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.